Yenge çok iyi.
Heh.
Hatta erik gibi kütür kütür.
Sen...
Hayat müşterek yenge. Ne biber, bibere oturuyor musun? Bibere oturuyor musun sen? Sen işte. Sonnefes.com'dan mı tanıştınız bununla lan? Baba adam kör kör. Vermeyelim baba, 40 yılı çıkaramaz bu. Sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun? Yerine nereye yatacak? Karacaahmet'e mi yatacak? Nereye yatacak?
Sana mı soracağız dünkü bok?
Ya baba tamam, sektir git. Ne? Lan onun adı Dübel miydi? Ana ben onu koyun Doli sandım. Anne! Senin dizide bizim hoca oynuyor muydu? Türkçeci. Toygar'ın anası anası. Sıçtı. Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla harika bir şaka yapacağız. Babam salonun tam ortasında annemi trolleyecek. Nasıl boynum kırılmış gibi oldu mu? Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyor. Zeytinli poğaçaya da zeytin koyuyorlar zaten.
Korona bitsin!
Sanayi!
Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş. Bir dakika, ben anlamadım şimdi. Biz tahttan inmedik. Siz ne ara kral oldunuz kardeş?
Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya. Borcunu günü gününe ödesin diyor. <laughs> İlahi Ekrem amca. Aha Beşiktaş zöpçürdü bir tane. Kimsin oğlum sen? Maskeni çıkar lan.
Gel lan, gel lan.
Çıkar lan maskeni.
Gel lan.
Çıkar lan maskeni.
Allah çıkarırım lan.
Çıkar lan maskeni.
Al lan.
Tak lan maskeni. Tak şu maskeyi. Tak. Arkadaşlar bu şekilde olmaz. Biz WhatsApp'tan bir grup kuralım, haberleşelim ya. Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Oh!
Bunun için mi söyleyeceğim ya şarkıyı? Ben şarkı markı söylemem oğlum. Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü. Ben senden hoşlanmaya başlıyorum bak. Tam boş ver. Kanka sen gelini öpeceksin diye biz niye el alemin adamlarını öpüyoruz ya?
Damatla ilişkim var.
Ben bunu görünce Ronaldinho'nun Dünya Kupası konuşmasını... Değiştirelim kanalı, başka kız gelsin ha. Değiştirelim.
Ya öyle bir şey olur mu ya?
Yengeye bak. Sıkıldıkça değiştiririz ha.
Ya ver şunu al.
Poz ver, poz ver, öpücük ver. Oh. Abi öyle bir durumda kule ne dersen ha biliyor musun? Kazım git köşene otur, bırak uçak süzüle süzüle insin oğlum de. Seni karıştırmaz böyle bir şeyin içine. Anladın mı abi? Doğaçlayamıyorum, vur artık.